Hadi bugün birlikte mevsimlik kullanabileceğiniz çok güzel bir hırka örelim. Bu biraz daha crop hırka arası bir şey. Öncelikle kullandığım ipi, tığı açıklama kısmına linkini eklerim, oradan bakabilirsiniz. Öncelikle 100 tane zincir çekiyoruz başlangıç olarak sırt kısmını örerken. Şimdi 100 tane zincirimizi çektik. Son kısmına geldiğimizde burada gösteriyorum, şov yapıyorum size. Aa, ne kadar <laughs> zincir çektim. Burada 3 tane zincir çekiyoruz. Pardon, 4, ha 3'müş doğru. <laughs> Şimdi sayıyoruz. Alttan üçüncüye üçlü trabzan yaparak batıyoruz. İlk sıramız bu şekilde ilerleyecek. 3 tane zincir çekip alttan zincirleri sayarak üçüncüsüne batıyoruz. Birazcık videoyu hızlandıracağım buralarda. Çünkü sıkılmanızı istemiyorum <laughs> izlerken. Alt sırayı bu şekilde yapıp son kısmına geldiğimizde nasıl döneceğimizi size göstereceğim. Detaylı bir şekilde gösterdiğim için video size birazcık uzun gelebilir. Atlamadan izlemeye çalışın. Çünkü bu görüntüyü elde etmeniz için birazcık uğraşmanız gerekiyor. Ama emin olun, sırt kısmını yaptıktan sonra ön, arka ve kol kısımları gayet size kolay gelecek. Evet, ilk sıramızı bitirdik. Burada dönerken 4 tane zincir çekiyoruz. 4 tane zincirimizi çektikten sonra örgüyü çeviriyoruz. Şimdi örgümüzü çevirdik. Çevirdikten sonra boşluğa üçlü trabzan yapıyoruz ilk olarak. Arkada kedi sesleri de geliyor ama kusura bakmayın. <laughs> Şimdi boşluğa yaptık. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi dolayıp ördüğümüz yerin tam üstüne batıyoruz ve oradan üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde de ikinci sıramızı tamamlıyoruz.
İkinci sırayı da tamamladık. Bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Atlamadan ilerlemeye çalışın. Sonuna geldiğimizde 6 tane zincir çekiyoruz. 6 tane zincirimizi çektikten sonra örgümüzü çeviriyoruz. Bu sefer bir tane atlayarak ikincisine tam üstünden üçlü trabzan yapıyoruz tekrar. Yani burada bir sıra sık, bir sıra boşluklu gibi ilerleyeceğiz. Zaten örgü ilerledikçe ne kadar güzel bir modelin çıktığını siz de göreceksiniz. Arka kısmını bitirdik. Ben biraz kısa bir şey istediğim için yaklaşık 37 santim kadar ördüm. Daha uzun istiyorsanız daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi bu sağ ve sol tarafları için o yüzü ikiye bölüyoruz. 50-50 ilmeklerle de ön kısmını ördüm. Burada size gösteriyorum. <laughs> Birazcık büyük olduğu için yatağın üstüne sermek durumunda kaldım. Şimdi 50-50 bölerek ördüğüm ön kısımlarını birleştirme kısmına geçiyorum. Kabarık olan kısımların dışta kalmasına dikkat edin. Çünkü asıl desen o kabarıklık dışta olacak ki model güzel gözüksün. Şimdi bu şekilde omuz ve aşağı kolun alt kısmını birleştiriyoruz. Ben dikiyorum, siz örgüyle de birleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben kendimi kaybedip kolun bir kısmını ördüm ve <laughs> çekmeyi unuttum. Burada size gösteriyorum. Şimdi bu kısmını örerken size göstereceğim. Şimdi ilk önce ipimizi buraya bir düğüm atıyoruz. Ben 2 tane düğüm atıyorum. Daha sağlam olsun diye. Şimdi önce başlarken iç kısımdan başlıyoruz. Burada 4 tane zincir çekiyoruz. 4 tane zincirimizi çektikten sonra bu boşluk kısmına üçlü trabzan yapıyoruz. Ay, kamerayla çekerken görmek o kadar <laughs> zor oluyor ki. Şimdi üçlü trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Bu sefer ördüğümüz kısmın tam üstüne batıyoruz.
Buraya da tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. Sonrasında tek zincir çekip bu sefer boşluğa batmayıp onun ilerisindeki ördüğümüz kısma batıyoruz. Yani bir boşluğu doldurup bir boşluğu atlayarak yapacağız. Bunu yapmamızdaki sebep de kolun aşırı bol olmaması. Yani daha böyle tamamlayıcı bir görüntü olması için her boşluğa batarsak bol olur. Boşluk atlayarak gidersek de dar olur. Buna dikkat ederseniz kol kısmını yaparken sorun yaşamazsınız. Burada videoyu dönme kısmına kadar ilerlettim biraz. Çünkü bu sağ elimde tuttuğum taraftan nasıl döneceğiniz de önemli. Ve ilk sıramızı ördük ve döneceğimiz kısma geldik. Burada bir zincir çekiyoruz. Alttan sayarak üçüncü boşluğa batıp ipimizi hiç böyle dolamadan direkt diğer ipin içinden geçiriyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Şimdi burada bunu yapmamızın sebebi tamamlayıcı bir görüntüye kavuşmak. Parça parça durmasın. Burada 6 tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü çevireceğiz. Yani dış kısmından örmeye devam edeceğiz. Burada gene ön ve arkada yaptığımız gibi bir tane atlayarak ikinci ördüğümüz üçlü trabzanın üstüne batıyoruz. Burada size nasıl ilerlediğimi kısa kısa gösteriyorum. Üst sırasını da bu şekilde yapacağız. Tekrar başladığım kısma döndüğümde nasıl örgüyü döndüreceğinizi de göstereceğim. İkinci sıramız da bitti ve ördüğümüz kısma geri döndük. Burada da yine 3 tane sayıp 3. boşluktan tığımızı ipe dolayıp geçirip diğer ipten direkt çekiyoruz. Çektikten sonra altta ilk başladığımız kısımda ilerlediğimiz gibi tekrar 4 zincir çekiyoruz. Boşluk kısmına batıyoruz ve diğer ördüğümüz kısma batıyoruz. Burada içe dışa doğru örmenizin önemi kabarık desen kısmının dış kısımda kalması, iç kısımda kalmaması. Ben o tarz sevdiğim için böyle ilerledim. Siz o kabarık kısmın iç kısımda kalmasını istiyorsanız istediğiniz gibi ilerleyebilirsiniz. Yani çok bir fark yok ama benim gibi ufaktan takıntılıysanız öyle ilerleyebilirsiniz. Yaklaşık ben bunu 2 günde ördüm. Birazcık zorlayıcı olabiliyor yeni örgüye başlayanlar için ama bittikten sonra emin olun çok güzel. Burada tığımı su göstermeyi en son aklıma geldi.
Evet canlar, bu şekilde siz de mevsimlik hırkanızı kendiniz yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşürüz.